Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı akşamlar dilerim. Bugün 12 Mayıs 2020 günlerden salı, saatlerimiz 18.51 gösteriyor. Yarın 13 Mayıs 2020 günlerden çarşamba sevgili yarışseverler. Yeni günde bütün arkadaşlarıma her zaman olduğu gibi ailesiyle, sevdikleriyle birlikte sağlıklı, mutlu, huzurlu, şansınızın bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı bir gün dilerim arkadaşlar. Biliyorsunuz en çok sorulan soru arkadaşlar, yarışlar ne zaman başlayacak? Biliyorsunuz yaklaşık bir hafta 10 gün önce sizlere bir açıklama yapmıştım. Gerek Facebook sayfamdan, biliyorsunuz Facebook'ta grubumuz var yine Okan Güner İle At Yarışları tahminleri diye, gerek YouTube'dan sizlere duyurmuştum. 16-17 Mayıs hedef demiştim. Bir at sahibi arkadaşımla görüştüğümü, 16-17 Mayıs arasında bir çalışma olduğunu söylemiştim. Ama çoğu arkadaşımız da hayal kurmayalım arkadaşlar, yarışlar kolay kolay başlamaz diye saldırmışlardı. Ama Sayın Serdar Adalı'nın açıklaması 15 Mayıs'ta başlamak üzere hazırız dendi. Devletten gelebilecek olumlu cevap doğrultusunda yarışlarımız bu hafta sonu başlayabilir. Ben bu hafta sonu başlamasa da en geç yarışların önümüzdeki hafta başlayacağını düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü hazırlıklar tüm hızıyla yapıldı ve ben at yarışlarını yapmaya çok uygun olduğunu düşünüyorum. Çünkü Türkiye Jokey Kulübü gerekli tedbirleri fazlasıyla aldı. Gerek saha içindeki disiplini, sosyal mesafe kavramı, maske disiplini gerçekten çok üst düzeyde. Biliyorsunuz bugüne kadar sadece Türkiye Jokey Kulübü çalışanlarında 2 vaka görüldü. 2 Covid-19 yani korona vakası görüldü. Çok başarılı Türkiye Jokey Kulübü bu konuda. Ben yarışların en geç bir hafta içerisinde başlayacağını, hatta gönül ister ki bu hafta sonu, yani sizlere dediğim tarihte 16-17 Mayıs'ta başlasın ama en geç bir hafta içinde yarışların başlayacağını düşünüyorum sevgili yarışseverler. Arkadaşlar biliyorsunuz bu hafta sonu da 4 günlük bir sokağa çıkma yasağı uygulanacak. Yine arkadaşlarım bu konuda uyarmak istiyorum. 16, 17, 18 ve 19 Mayıs 2020 tarihlerinde 4 günlük bir sokağa çıkma yasağı ilan edildi. Ama 18-19 Mayıs tarihlerinde sabah 10 ile akşam 4 arası gerek marketler, gerek fırınlar, gerek bakkallar, gerek kasaplar açık olacak. Bu konuda da sizleri bilgilendirmek istedim. Alışverişlerimizi önce yapalım. Son dakikaya bırakmayalım. Kalabalığa girmeyelim. Bundan sonra böyle yaşamayı öğreneceğiz arkadaşlar. Sosyal mesafeye dikkat edeceğiz. Temkinli davranacağız. Yine maskelerimizi de takmayı unutmayacağız sevgili yarışseverler. Sizlerin iyi olması benim de iyi olmam anlamına gelir arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Özellikle yanımda olan, destek olan bütün arkadaşlarıma canı gönülden teşekkür ederim.
Arkadaşlar ayrıca kanalımıza abone olmanızı istiyorum. Kanalımız 11.000'e çok az kaldı. Eğer destekleriniz olursa kanalımız 11.000'de bulacaktır. Kanalımız biliyorsunuz ücretsizdir. Sadece videonun sağ altında bulunan kırmızı butona, abone ol butonuna tıklayarak kanalımıza ücretsiz şekilde abone olabilir. Kanalımızın büyümesinde katkı sahibi, pay sahibi olabilirsiniz. Ayrıca yine aynı yerde bulunan beğeni butonu, yani like atma butonuna tıklayarak kanalımızı gerek Google'da gerek YouTube'da ilk sayfada ilk sıralara çıkarmasını sağlayacaktır. Google'da ilk sayfada çıkmak çok zordur. Yani www ile başlayan internet siteleri genelde ilk sayfada çıkar ama çok beğeni olursa, çok izlenme olursa at yarışıyla alakalı deyimlerde bizi ilk sıraya, hatta ilk sayfaya ilk sıraya çıkarabiliyor. Bu konuda da duyarlı olmanızı şu anda videonun sağ altında bulunan like atma butonuna tıklayarak kanalımıza destek vermenizi istiyorum. Yine at yarışlarıyla ailesinden korkusu olmayan <laughs> arkadaşlarımız varsa yine sosyal medyada gerek Facebook'ta gerek sosyal medyada sayfamızı paylaşırlarsa hepinize minnettar kalırım. Sevgili yarışseverler, yine reklamları izlerken, videoları izlerken reklamlar çıkıyor. İlk önce 5, 4, 3, 2, 1 şeklinde geri sayım oluyor. Daha sonra reklamın içine giriyor. Daha sonra reklama atla diye bir yazı çıkıyor. Reklama atladığınız takdirde bir gelir, bir kazanç elde edemiyoruz. Reklamları devam etmeniz durumunda gelirimiz oluyor. Ne kadar çok izlerseniz o kadar kazancımız oluyor. Tabii bir kişiden çok büyük paralar kazanamıyoruz. 0.0 hatta 2.0 3.0 10, 15 kuruş, 0.0 10 kuruş gibi bir para kazanıyoruz. Çok cüzi bir rakamlar ama tabii binlerce kişi, binlerce reklam bir araya geldiği zaman günde 10-15 lira gibi bir gelir elde edebiliyoruz. Yabancı yarışlar fazla gelir bırakmıyor. Yerli yarışlar daha fazla gelir bırakıyordu. Daha fazla izlendiği için bu konuda destek olursanız hepinize minnettar kalırım sevgili yarışseverler. Ben hepinize bol şanslar dileyerek 13 Mayıs 2020 Chantilly Fransa at yarışları analizlerime geçeceğim. Yine Fransa'da 9 koşuluk bir program var. Akabininde yine Happy Valley Hong Kong'da 7 koşuluk bir program var. Burada analizimiz olacak. Yine akşam yine ABD'de Tampa Bay Downs ABD at yarışları olacak. Burada 9 koşuluk programımız var. Yine 9 koşu olan programlarda biliyorsunuz 2 altılı olacak. Birinci ve ikinci altılılarımı aynı video üzerinde vereceğim. İlk önce birinci altılımızı vereceğiz. Daha sonra ikinci altılımızı aynı video üzerinde vereceğiz. Ve ben Chantilly Fransa gündüz at yarışları analizime geçeceğim. Chantilly'de 9 koşuluk bir program var. Birinci altılının ilk ayağı saat 12.00'da start alacak. Birinci koşuyla her zaman olduğu gibi.
Ve burada bütün koşular çimde koşulacak arkadaşlar. Altılı Ganyan'ın ilk ayağı programın birinci koşusu. 3 yaşlı İngiliz safkanlarının 1600 mesafe çim pistte koşulacak. Şartlı yarışla başlayacak. 14.000 euro değerinde bir yarış. Arkadaşlar burada ben geçilmesi çok zor bir safkan olduğunu düşünüyorum. Da Brissim'in tayı çok güzel pedigrisiyle 4 numaralı <clears throat> Celistin, evet Celistin isimli safkan. Arkadaşlar bu safkan 3 Evet, bu safkan ardı ardına 3 yarış koştu. İlk yarışında biliyorsunuz ikinci gelmişti. 4500 euro kazandı. İkinci yarışında 13.500, üçüncü yarışında tam 30.000 euro kazandı. Bu gruptan üstün görünüyor. Zaten handikapı 109. Ben bu grubu geçeceğini düşünüyorum. At yarışında gerçi %100 garanti hiçbir zaman yoktur ama ben 4 numaralı Celistin'in bu gruptan üstün olduğunu düşünüyorum ve Altılı Ganyan'ın ilk ayağında 4 numaralı Celistin'in günün bankosu olarak veriyorum. Çok yüksek bir favori çıkacağını düşünüyorum. Akşamdan AGF'leri göremiyorum. Şu anda bir gün önce saat 18.58. Bazı arkadaşlarımız şöyle yorum yapıyorlar. AGF'lere bakıp altılı yazıyorsun diyorlar. Arkadaşlar AGF'ler biliyorsunuz yarış günü saat 10.00 ya da 09.30'da açılıyor. Akşamdan AGF'ler açılmıyor. Sizleri de bu konuda aydınlatmak isterim. Evet, Altılı Ganyan'ın ilk ayağında 4 numara Celistin isimli safkanı günün bankosu olarak veriyorum ve banko bir isimle başladık altılılara ve Altılı Ganyan'ın ikinci ayağı programının ikinci koşusu. 3 yaşlı İngilizlerin 1600 mesafe çim pistte koşulacak. Dişlere mahsus şartlı yarışla devam edecek. Burada da esasında yine tek olması gereken bir safkan var ama sert de bir rakip olduğunu düşünüyorum. 1 numaralı Smile isimli safkan bugün Christopher Smile'ın idaresinde piste çıkacak bir numara Smile'ın bu gruptan üstün olduğunu düşünüyorum. Biraz ara vermesi beni düşündürdü ama gerçekten kaliteli bir isim. Bir numara Smile bugün yarışı kazanmaya yakın görünüyor. Bu safkanın kötü koşması durumunda yine yüksek handikapıyla dikkatleri üzerine çeken Bionic Woman isimli safkan da bugün Michel idaresinde bir numara Smile'a sıkı rakip olabilir. Yani burayı ya bir tek ya da 1-5 şeklinde değerlendirebilirsiniz. Ve Altılı Ganyan'ın 3. ayağı 2 yaşlı İngiliz safkanlarının 1000 mesafe çim pistte koşulacak dişlere mahsus şartlı yarışta devam edecek. Programın en zor koşusu bence. Burası çok birbirine yakın safkanlar var. Öne çıkan bir pedigri yok arkadaşlar ama ben sizlere şu şekilde bir değerlendirme yapacağım. Ne tuttuğum sırasıyla bu ayağa ne kadar çok at yazarsak o kadar iyi diyorum. Yine 8 numaralı Stadella. Evet, Stadella isimli safkan bugün özellikle jokey Christian Demura idaresinde piste çıkmasıyla benim birinci şanslı safkanım olacak. Yine 3 numaralı Tokyo isimli safkan Dark Angel'ın tayı 3 numaralı Tokyo'da güzel çime yatkın pedigrisiyle ikinci şanslı safkanım olacak. 1 numaralı Tartolo isimli safkan da ilk 3 safkan içerisinde bulunmalı sevgili yarışseverler. Yine 13 numaralı Edina. Bugün Jockey Alexandra Gavilan idaresinde benim dördüncü şanslı safkanım olacak. Yine bu koşuda tuttuğunuz safkanlar varsa ilave edin ama ben yine sıralama olarak sizlere vereceğim. 2 numaralı Liveç Hope isimli safkan da beğenimi kazanan bir başka isim oldu. Ben burada yine geniş oynayan arkadaşlarıma 5 numaralı Golden Dream isimli safkanı yarışsever arkadaşlarıma önereceğim. Yine 10 numaralı ekürü safkanlardan White Hellball isimli safkanı da önereceğim arkadaşlar. Biliyorsunuz 10 numaralı What Halbalo isimli safkan, 9 numara Pom Malpiç ile ekürü olarak start oluyor. Yani 10 ile 9 ekürü bu koşuda arkadaşlar. Yine 11 numara Sport Dream ve 6 numaralı Bovines isimli safkanlar sırasıyla değerlendirilebilir. Yani burayı 8-3-1, 13-2, 5-10, 11 ve 6 şeklinde değerlendiriyorum. Ben yarışsever arkadaşlarıma şöyle bir açıklama daha yapmak istiyorum. Her zaman küçük oynayanlara yardımcı olmaya çalışıyorum. Mesela ikinci ayakta bir numarayı küçük oynayan arkadaşlarımız tek yazabilirler diyorum. Ama bazı arkadaşlarımız çok fazla at söylüyorsun diyorlar. Benim altılım hiçbir zaman 150 liraya geçmedi. O seviyede altı yapıyorum. Bazen 110, bazen 120, bazen 130 liralık altı yapıyorum ama küçük oynayan arkadaşlarımızı da unutmuyorum. Sürekli olarak telkinde bulunuyorum. O yorumlarıma göre değerlendirirlerse de sevinirim arkadaşlar. Yine altılı ganyanın 4. ayağına geçeceğim. Evet, iki yaşlı İngilizlerin 1000 mesafe çim pistte koşulacak şartlı yarışı altılı ganyanın 4. ayağı. Burada da ya ilk 3 safkan vereceğim, ilk 3 safkan değerlendireceğiz ya da 5 safkan vereceğim. Yine küçük oynayan arkadaşlarım bu dipnotumu alsınlar. Yine burada 3 numaralı Bobby Diamond Green'in tayı benim beğenimi kazanan birinci isim oldu. Bugün Alexandro Gavilan idaresinde benim birinci şanslı safkanım olacak. Yine bu safkana sert rakip olacağını düşündüğüm No Nine Never isimli safkanın tayı olan 8 numaralı Ornamental isimli safkan, Ornamental Glitter isimli safkan da bu safkana sıkı rakip olacak. Yani 3'ün ilk rakibi 8 burada. Yine 4 numaralı One One Chop isimli safkan Jockey Maxim Goyon idaresinde ilk 3 safkan içerisinde değerlendirmeli. Küçük oynayan arkadaşlarım burayı 3-8-4 şeklinde değerlendirebilir. Yine geniş oynayan geri olan arkadaşlarım 5 numaralı Aks Davalı ve 2 numaralı Artiko isimli safkanları değerlendirebilir diyorum ve altılı ganyanın birinci altının 5. ayağı yine maiden bir yarış arkadaşlar. 2 yaşlı İngilizlerin 1000 mesafe çim pistte koşulacak şartlı yarışı, aynı zamanda satış koşusu. Burada da beğenimi kazanan birinci safkan 4 numaralı Rubis Gold isimli safkan Jockey Pierre Charles Baudot idaresinde piste çıkacak. Bugün birinci şanslı safkanım olacak. Yine 7 numaralı Kalarna isimli safkan benim bu koşuda ikinci Şanslı safkanım olacak. Yine bu iki safkan dışına çıkarsa 2 numaralı Heley isimli safkan da kuponlarda mutlak suretle yazılması gereken isimlerdir. Yine 10 numaralı Guy de Muertos isimli safkan da benim bu koşuda beğenimi kazanan bir diğer isim oldu arkadaşlar. Son iki isim vereceğim. 6 numaralı Copins da Boart isimli safkan ve 11 numaralı Winval Chop isimli safkanlar da sırasıyla yazılabilir. Yani burayı da 4, 7, 2, 10, 6 ve 11 şeklinde değerlendirebiliriz. Ve altılı ganyanın son ayağına geçeceğim. Son ayağa geçmeden önce yine küçük bir açıklama yapma gereksinimi hissettim. Bazı arkadaşlarım demiş ki ülkemizde koşmuyor yarışlar. Sanki ülkemizde koşuyormuş gibi değerlendiriyorsun. Galoplarını söylüyorsun. Yarışlarını söylüyorsun. Nasıl atma falan diye yorum yazmışlar. Beni güldürdüler. Arkadaşlar, araştırmayı bilmiyorsanız at yarışını oynamayın o zaman. Şimdi Google Translate diye bir şey vardır. Yani Türkçe yazdığınız kelimeleri Google Translate istediğiniz dile çevirebiliyor. Gerek Fransızca'ya, gerek İngilizceye, gerek Almanca'ya çevirebiliyor. Bunları bu şekilde yapıştırırsanız at yarışları tahminleri veya Fransa işte ismini söyleyip işte bilmem ne şehri tahminleri diye orada yarışların bilgilerini bulabilirsiniz. Yine o siteye girdiğiniz zaman Fransızca ya da Almanca ya da İngilizce yazabilir. Bunları da Türkçe'ye çevirmek için Google Translate'e yapıştırabilirsiniz. Yani burada sizlere tahminleri verirken bir emek harcıyorum. Bazı arkadaşlarım da bana işte galopları nereden bulabiliriz, yarışları nereden bulabiliriz diyor, yazıyorlar. Arkadaşlar o zaman ben burada tahmin yapmayayım, size vereyim sitelerin ismini. Sizler oradan tahminlerinizi verin. Nasıl ulaşabileceğinizi söyledim. Türkçeyi Fransızca'ya, Almanca'ya, İngilizce'ye çevirip oradan tahminlere ulaşabilirsiniz arkadaşlar diyorum ve birinci altının son ayağına geçiyoruz. 3 yaşlı İngilizlerin 1200 mesafe çim pistte koşulacak şartlı yarışta devam edecek. Birinci altının son ayağı alacak burası arkadaşlar. Burada 2 numaralı Ayat Usa. Evet, Ayat Usa isimli safkan Christian Demur idaresinde ara vermesine rağmen kaliteli bir isim arkadaşlar. Burada benim birinci şanslı safkanım olacak. Yine 6 numaralı Hurricane Ivor isimli safkan da Pierre Charles Baudet idaresinde benim ikinci şans vereceğim isim olacak. Yine 4 numara Crave Dragon da burada ilk 3 safkan içerisinde mutlak suretle bulunmalı. Yine 9 numaralı Marbling ve 3 numaralı Spirit in Time isimli safkanlar sırasıyla yazılmalıdır. Ve ikinci altılı ganyan analizime geçeceğim. Biliyorsunuz altılı ganyan ilk ayağı programın dördüncü koşusuyla başlıyor. İkinci altının ilk ayağı iki yaşlı İngilizlerin 1000 mesafe çim pistte koşulacak şartlı yarışı altılı ganyan ilk ayağı burada biliyorsunuz 3 safkan ya da 5 safkan diye analizlerimi yapmıştım. Burada yine 3 numara Bobby isimli safkan benim birinci şanslı safkanım olacak. Yine 8 numaralı Ornamental Glitter isimli safkan ikinci şanslı ismim. Yine 4 numaralı One One Chop isimli safkan üçüncü şanslı ismim. Yani burayı ya 3-8-4 yazacağız ya da 5 numaralı Aksdavalı ve 2 numaralı Artiko isimli safkanları yazabiliriz. İkinci altının ilk ayağında ve ikinci altının ikinci ayağı. İki yaşlı İngilizlerin 1000 mesafe çim pistte koşulacak şartlı yarışı. Burada da 4 numaralı Ruby's Gold birinci şanslı ismimizdi. Yine 7 numaralı Kalarna ikinci şanslı ismimiz. 2 numaralı Heley üçüncü şanslı ismimiz. Yine 10 numaralı Dia de Muertos üçüncü şanslı ismimiz. Yine 6 numaralı Copin Dabord ve 11 numaralı Win Wal Chop isimli safkanlar sırasıyla yazılabilir demiştik. Ve ikinci altının üçüncü ayağı 3 yaşlı İngilizlerin 1200 mesafe çim pistte koşulacak şartlı yarışta devam edecek. Arkadaşlar burada da 2 numaralı Ayat isimli safkan birinci şanslı ismimiz. Yine 6 numaralı Hurricane Hour mutlak suretle kuponlara yazılmalı. Yine 4 numaralı Crow Dragon yine kuponlarda mutlak suretle bulunması gereken isim. Ve son iki isim vereceğim. 9 numara Marbling ve 3 numaralı Sprint in Time isimli safkanlar sırasıyla altılılara yazılmalı. Ve ikinci altının dördüncü ayağına Banko bir isimle gireceğim arkadaşlar. 3 yaşlı İngilizlerin 1200 mesafe çim pistte koşulacak açık yarışı Prix Textine koşusu 28.000 euro değerinde bir koşu. Ben burada bu rakiplerini geçeceğini düşündüğüm, bu rakiplerinden üstün olduğunu düşündüğüm bir numaralı Wooded isimli safkanı Jockey Pierre Charles Boldet idaresinde günün banko ismi olarak öneriyorum yarışsever arkadaşlarıma. Ve ikinci altının 5. ayağı 4 ve yukarı yaşlı İngilizlerin kısa mesafede 1200 mesafe çim pistte koşulacak handikap yarışı devam edecek. Burada da ya 3 safkan ya da bir safkan daha vereceğim. Kafama takılan bir safkan daha var. Yine burada yine ilk ismimiz arkadaşlar 3 numaralı Wind Test isimli safkan. Bugün Christian Demuro idaresinde piste çıkacak. Benim birinci şans vereceğim isim olacak. Yine 14 numaralı Wonder Boy isimli safkan da beğenimi kazanan bir isim. Bugün sürpriz çıkabilir bu safkan. Dikkat diyorum. Yine 1 numaralı Viscount Barfield isimli safkan da kuponlarda mutlak suretle bulunmalı. Bu 3 safkanın dışına çıkarsa bir safkan daha beğendim. Ekürü safkanlardan 6 numaralı Soho Starling isimli safkan, biliyorsunuz 6 numaralı Soho Starling isimli safkan 8 numaralı Mutrah Ford isimli safkanla da ekürü olarak start alıyor ve altılı ganyanın son ayağı 4 yukarı yaşlı İngilizlerin 1200 mesafe çim pistte koşulacak handikap yarışı. Burada da öncelikli ismimiz arkadaşlar 4 numaralı Parigot isimli safkan. Özellikle kötü yarışların ardından biliyorsunuz 0-0-0-0 ve çok güzel bir birincilik yaptı. 4 numara Parigot bugün benim birinci şanslı safkanım olacak. Yine 6 numaralı Gon Solo isimli safkan. Evet, Gon Solo isimli safkan. Beğenimi kazanan ikinci şanslı isim oldu. Yine 11 numara Shams Brezlero isimli safkan da ardı ardına iki yarış kazandı. Aradan sonra koştu, bir daha kazandı arkadaşlar. Bu safkana dikkat diyorum. 9 numaralı Pardon arkadaşlar, 11 numaralı Shams Brazillo isimli safkana, yine 9 numaralı Collect Call kuponlarda bulunması gereken bir diğer isim yine sürpriz eden arkadaşlarıma 2 numaralı Watrin isimli safkan. Yani son ayağı da 4, 6, 11, 9, 2 şeklinde değerlendirebiliriz sevgili yarışseverler. Birinci altılıdan daha zor gibi göründü ikinci altılı. Daha çok para verecekmiş gibi göründü. Umarım tahminlerimiz başarılı çıkar. Umarım hep birlikte güzel bir ikramiyeye imza atarız. Hepinize çok teşekkür ederim. Hepinize ailenizle, sevdiklerinizle birlikte sağlık, mutluluk ve huzur temenni ederim. Kanalımıza abone değilseniz bugün kanalımıza destek verin arkadaşlar. Videonun sağ altında bulunan kırmızı butona, abone ol butonuna tıklayarak kanalımızın yükselmesinde katkı sahibi, pay sahibi olabilirsiniz. Görüşmek üzere. Esen kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.